العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yesir li emri ve hlul uqdata min lisani yefkahu kavli. Ufevidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena İnneke ente cevadul kerim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdullahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd fe inne astaqul hadisul kitabullah ve hayrel hedi hediyu Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umurel muhdesatuhâ ve kullu muhdesaten bid'aten ve kullu bid'aten dalalen ve kullu dalalen finnâr. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl kâlallahu fî kitâbil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insâne lefî husr illellezîne âmenû amilû sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu aliyyul azim. Evet kardeşlerim, Allahu Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe ile olan evliliği konusu üzerine duracağız. Aslında bizim örfte genelde biz böyle konuları pek işlemeyiz. Yalnız son zamanlarda özellikle bazı taifelerin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe validemizle olan evliliği üzerinden İslam'a saldırmak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı ağza alınmayacak iftiraları dillendirmeleri, hakaretlerde bulunmaları yüzünden biraz bu meseleyi tahlil etmek istiyorum. En önemlisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki toplumlardaki evlilik yaşı, Hristiyanların bugünkü evlilik yaşı, Yahudilerin ve Müslümanların evlilik yaşıyla alakalı da en azından biraz, biraz değerlendirmede bulunacağız. Ve bununla alakalı delilleri ele alarak aslında Nebi Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe validemizle olan evliliğinin yaşı bir yana, yani zaten kendi başına şüphelerle dolu bir mesele ama en azından böyle insanlara cevap vererek bu insanların nefislerine, akıllarına göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iftira atmaları, eleştirmeleri demiyorum, iftira atmalarına bir cevap niteliği taşıyacak bir ders olur inşallah. Öyle temenni ediyorum. Öncelikle şunu ben anlatmak istiyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde Arap toplumunda, Bizans'ta, Roma'da veya Asya'da veya Hindistan'da, Çin'de veya Avrupa'da, Amerika'da hiç fark etmez.
Evlilik yaşı o toplumlarda on on ikidir. on yaşında ve on iki yaşındadır. Yani mutlak evlilik yaşları oydu. Çoğulu da öyle evlenirdi. Ondan dolayı dikkat ederseniz İslam tarihi boyunca bin dört yüz yıllık İslam tarihi boyunca Peygamber aleyhissalatü vesselam düşmanı olanlar, Peygambere kin güdenler, Peygamber aleyhissalatü vesselam'a kadar hayatta bugüne kadar öfke ve nefret duyanların bile hiçbir zaman Hazreti Ayşe validemizle Peygamber aleyhissalatü vesselam evliliğini açmamalarının sebebi kendi inandıkları değerlerde ve yaşantılarda bile evlilik yaşının on iki kabul edilmesi, on iki olarak referans alınması, on, on iki, on bir olarak almalarından dolayı hiç eleştirmemiş. Ama günümüzde çok af buyurun akşama kadar sümme aşağı porno izleyip orada burada sapıklıklar peşinde koşan aşağılık insanların gidip gelip de Peygamber aleyhissalatü vesselam'da bir şey bulamayınca Hazreti Ayşe validemizle olan evliliği üzerinden Peygamberi sümme aşağı bir çocuk tacizcisi veya buna benzeyen bir dille dillendirmeleri bile bunların aslında ne kadar art niyetli şeytani planlar peşinde koştuklarının göstergesi. Neden? Çünkü neredeyse Hazreti Ayşe validemizle alakalı bu tarz evliliği üzerindeki tartışmalar yirmi otuz seneyi geçmez. Bundan önce kimse dile getirmemiş, bahs bile etmemiş. En önemlisi bugünkü bu ateistlerden, bugünkü bu kafirlerden, deistlerden, teistlerden ne diyorsanız veya artık ist, bist, artık neyse isimlerini de söylemeye gerek yok. O kadar çok üremiş, türemişler ki İnsan ideoloji ve fikirlerini bile anlamada zorlanıyor. Çünkü tamamen akla değil, nefislere ve hevalara dayalı ideolojilerin peşinde koşanlar kendi batıllarını, kendi sapıklıklarını, kendi küfürlerini meşrulaştırmak uğruna, kendi nefislerini temize çıkarmak uğruna bu sefer temiz olan, pak olanlara saldırarak, onları lekeleyerek ne yapmaya çalışıyorlar? Bir nefis tatminine gidiyorlar. Sadece ben bunu böyle tarif ediyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü af buyurun, kendi pisliğini, kendi içindeki kirini, pasını meşrulaştırmanın yolu önce ne yapmak? Kendi peygamberlerine saldırmak. Hatta adam, düşünebiliyor musunuz? İsrail'den adam video işlemiş Hazreti Ayşe validemizle alakalı. Bak İsrail. İsrail deme sebebim farklı bir meseleye değineceğim. Ondan dolayı. İsrail'de Peygamber aleyhissalatü vesselamın namusuna dil uzatıyor. İşin garip yanı dünyada yapılan istatistiklerde aile için cinsel taciz dediğimiz çocuklara tecavüze kadar götüren süreçte en yüksek seviyenin İsrail olduğunu ben iyi biliyorum. Bu konuda çok yüksek çünkü neden? Onların sapık inançları, onların batıl inançları, onların Talmud'u, onların Kabalası Yahudi toplumuna şunu söylüyor. Diyor ki eğer Yahudi ile evlenemiyorsan ve Yahudi nüfusu tükendi, senden de kızından başka kimse kalmazsa kızını al onunla evlen diyen sapık bir ideolojiden bahsediyoruz. Böyle kafirlerin, böyle zındıkların gidip Tel Aviv'den böyle Peygamber aleyhissalatü vesselam'a dil uzatıp da yok efendim Peygamberimiz on yaşında dokuz yaşında Hazreti Ayşe annemizi almış, alırken de Hazreti Ayşe annemiz çocuktu da şöyleydi de böyleydi de Diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselam o ithamlarda bulunanların önce içinde bulundukları o kafir sapık toplumun kendi çocuklarına tecavüzlerine erkek ve kız fark etmeksizin tecavüzlerine baksın, onları biraz kınasın, onlara önce tepkilerini ortaya koysun. Sonra da gelsin pak olan Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu evliliğinden konuşsun. Öncelikle bir şey anlayabilmek için o dönemin şartlarını, o dönemin kültürel yapısını bilmeden kalkıp konuşmak bence ahmaklıktır, cahilliktir, başka bir şey değildir. Hatta rivayet olunduğuna göre Kusay Mekke'ye hakim olduğu zaman, çünkü sonuçta Mekke'nin hakimiyeti Kusay döneminde Kureyş'e geçiyor. Hakim olduğu zaman Kabe'nin yan tarafında Hicri İsmail dediğimiz kısımda Darun Nedve'yi ne yaptı? İnşa etti. Bu binada Mekke'nin büyükleri, kabile reisleri toplanır, şehrin işlerini konuşur, savaş, barış buna benzeyen her konuda kararlar alır. Ayrıca rivayetlere göre Kureyş gençlerinin nikahları, anlıyor musunuz? Nikahları burada kıyılır. Hatta Mekkelilerin ergenlik çağına gelmiş kızlarının evlilik yaşına geldiklerinin anlamına gelen elbise giydirme. Yani bu çocuk artık nasıl diyeyim ay başı gördü, evlenecek yaşa geldi. Ona talip olan ailelere bir noktada ilan anlamına gelen bir şeyin de orada yapıldığını biz biliyoruz. En önemlisi İslam hukukuna göre, Allahu Teala'nın kitabına göre şöyle bir kaide vardır. Balik olmamış, ergenliğe gelmemiş bir çocukla evlenmek dinimizde haram bir şeydir. Dinin meşru görmediği bir şeydir. En önemlisi Allahu Teala her haramından önce peygamberleri ne yapmıştır? Korumuştur. Hatta şöyle bir şey tabir ediyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve diğer bütün peygamberlerin ne özelliği vardır? İsmet sıfatı vardır. İsmet sıfatının anlamı nedir? Onlara peygamberlik ve nübüvvet gelmeden önce de Allahu Teala'nın illerde haram kılacağı, yasaklayacağı bir fiile asla izin vermemiş olmasıdır. Hatta buna meyletmelerine de mani olmasıdır. Bundan dolayı onlarda bile, Arap toplumunda bile şöyle bir kaide vardı. Ergenliğe gelmemiş bir kız çocuğuyla evlenmek onlarda kerih görülen, hoş görülmeyen bir davranıştı. Ondan dolayı tarihçiler bunu dile getirdiği zaman Arap toplumunda kız çocuğunun yani aybaşı görmesi veya balik olması on iki yaşında başlıyordu. on iki yaşında bir kız çocuğu artık evlenecek yaştaydı o dönemin toplumunda. Zaten Roma'da, kilisede, Yahudilikte de aynı keza on iki on üçtür. Yani başka bir şey değildir. Bu sadece Peygamber aleyhissalatü vesselam'a has bir evlilik tarzı da değildir. Hepsinde böyle olduğunu biz biliyoruz. Giydirme işini Darun Nedve'de yaparlardı. Evlenecek erkek ve erkeğin velisi kızı velisini ister. Kızın velisi verilmesi karşılaştırılırsa mehir tayin edilir, evlenme gerçekleştirirdi. Çoğu zaman kızın rızası almaksızın evlendirilirdi. Arap toplumunda buydu. Aslında diğer bütün toplumlarda da olan budur. Yani değişen bir şey yoktur. Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde de hatta İslam hukukunda da öncelikle hiç evlenmemiş kız çocuğunun birinci şeyi kim? Velisi babasıdır. Babası rıza gösterdiği, uygun gördüğü takdirde kızın rızası alan, aranmadan da evliliğe müsaade verildiğini biz biliyoruz. Aynı keza aranmaksız, aranmaksızın babası ya da velisi kızı bu evliliği isteyip istemediğini erkeğin yaşı, yaşlı olup olmadığına bakmaksızın evlendirirlerdi. O Mekke toplumunda böyleydi.
Bu bölgede kızlar genellikle on iki yaşına basmadan evlendirilir. Ancak çocuk doğurduktan sonra aileye dahil edilirdi. Bu Mekke müşriklerinin kültürüydü. Yani o dönemde bütün Mekke toplumu bu şekilde bir sisteme sahipti. Mekke, Medine, Taif'tir. Anlıyor musunuz? Diğer şehirleridir, Yemen'dir, Afrika'dır, efendim İç Anadolu'dur, Türkiye'dir, Roma'dır, Kisra'dır, fark etmez. Hepsinde hukuk buymuş. Yani bu insanlar on iki yaşına gelen çocuğunu, on yaşına gelen çocuğunu evlendirirlermiş. Evlendirir, evlendirdiklerini de birazdan delilleri de siz göreceksiniz. Eğer çocuk doğurmadan ölecek olursa hatta Arap toplumunda, müşrik toplumda kocaya başsağlığında bile yapılmazmış. Yani kızın tabir caizse taziye yeri bile kurulmazmış. Böyle bir inançlar vardı. Bizans İmparatoru Yunanis on yaşında kızını Hazreti e, kızını Orhan Bey'in, yani Osman Gazi'nin oğlu, Osmanlı İmparatorluğu'nun başındaki Orhan Bey'in oğlu Halil ile evlendirmesi de bunun bir neticesidir. Yani on yaşında kızını vermiş. Neden? Çünkü Bizans toplumunda da kız çocukların evlenme yaşı on kabul edilmiş. on yaşında çocuklarını vermiş. Yani baktığınız zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde zaten bütün müşrik olan, ateist olan, komünist olan, sosyalist olan fark etmez. Hepsinde evlilik yaşı onmuş, on birmiş, on ikimiş, on üçmüş, on dörtmüş. Yani bunların dediği gibi sümme aşağı sadece Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe validemizle evlendiğinde sadece Hazreti Ayşe validemiz on yaşındaydı mantığı tam olarak zaten o da kesin değildir. Çünkü bütün tarihçiler Hazreti Ayşe annemizin Peygamber aleyhissalatü vesselam'la evlilik yaşının on olduğunu konusunu tamamen şüpheli olduğunu, neden şüpheli olduğunu, en önemlisi, en önemlisi Arap toplumunda şöyle bir ilke vardı. Araplar kız çocuğu ergene gelmede, gelmeyinceye kadar asla ve asla yaşını saymazlarmış. Bir kız çocuğu on on bir yaşına geldikten sonra ömrünü tahmini olarak ölçerlermiş, bildirirlermiş. Tabiri caizse Arap toplumunda bir kız ay hali görmediği zaman onu şeyden saymıyorlardı biliyorsunuz. Mekke müşriklerinde zaten baliğ olmadan önce kız çocuğu öldürmek suç değildi. Anlıyor musunuz? Yani bir kız çocuğu on yaşına, on bir yaşına gelmeden önce eğer babaları o müşrikler onu öldürecek olursa hakkında hiçbir soruşturma açılmazmış. Ama kız balik olduktan sonra öldürülecek olursa o zaman Mekke Site devleti, Mekke müşrik devleti ne yapıyormuş? Gereken cezayı, gereken uygulamayı yapıyormuş. Ondan dolayı kız çocuklarının yaşı kesinlikle sayılmıyormuş. Bu insanlar mesela o günkü şartları, o toplumun, o dönemdeki kültürel yapısını, o şirk toplumunun meseleyi algılamasını bilmeksizin sadece birkaç rivayet üzeri. Çünkü şöyle bir durum var. Hazreti Nebi aleyhissalatü vesselam'ın hiçbir hadisinde veya rivayetinde ben Ayşe ile on yaşında evlendim gibi bir sözü söz konusu değildir. İmam Buhari'de veya Beyhaki'de veya buna benzeyen yerlerde bununla alakalı rivayetler var ve bu rivayetlerde Hazreti Ayşe annemizin ağzıyla diyorlar ki ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'la nişanlandığımda altı yaşındaydım, evlendiğimde dokuz veya on yaşındaydım demiştir. Bununla alakalı da büyük itirazlar var. Yani şüpheli neden? En önemlisi sünnet değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize ulaşmış bir rivayet de değildir.
Hazreti Ayşe validemizin bir sözüdür. Acaba o nasıl anlaşıldı veya rivayet edenler bunu Hazreti Ayşe annemizden bize aktaranlar eksik mi aktardı, yanlış mı tarif etti, biz onu da bilmiyoruz. Yalnız tarihçiler Hazreti Ayşe annemizin ölüm tarihiyle ölüm tarihinden sonraki doğumunu çıkardıkları zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam'la evliliğinin en düşük ihtimal on dört olduğunu, yani daha daha kötüsü on üç yaşında olduğunu söylüyorlar ve on yedi on sekiz yaşına kadar da söyleyen alimler var. Neden? Çünkü birincisi Arap toplumunda yaş kavramı yok ve doğan hiçbir çocuğun gerçek anlamda ne zaman doğduğu, kaç yaşında olduğu da bilinmez. Tahminler bildirilir. Hatta bütün tarihçiler Hazreti Ayşe annemizin doğumuyla alakalı bilgi verdiklerinde her biri bir sene iki sene farkla veriyor. Yani ortada altı yedi senelik bir, bir zaman kaybından bahsediliyor. Bundan dolayı birileri işte birkaç tane rivayet üzerinden böyle kalkıp da Peygamber aleyhissalatü vesselama bu ağır ithamda bulununca doğal olarak bize de ne hakkı düşüyor? Bu konuda konuşma hakkı düşüyor ki insanlar gerçekten yani bir toplumun, geçmiş bir toplumun yapısını bilmeden, örfünü bilmeden, o günkü şartları göz önüne getirmeden günümüz sisteminde kalkıp yorum yapması, bundan akıl çıkarması, hüküm çıkarmasının pek de vicdani olmadığını söylemek lazım. Neden? Çünkü hala da Yahudilikte evlilik yaşı on üçtür. Yahudiler kız çocukları on üç yaşına geldiği zaman evlendirirler. Aynı keza erkek çocuk, pardon kız çocukları on iki yaşına geldiğinde evlendirirler. Erkek çocukları da on yaşında evlenme hakkına sahip olduğunu biz biliyoruz. Aynı keza Hristiyanlıkta ise kız çocuklarının evlenme yaşı on iki, erkeklerin evlilik yaşı on dört olarak kabul edilmiş. Sonra yeni dönem kilisesi ne yapmış? Laikliğe uydurtmak adına ne yapmış? Biraz taviz vermiş. Kız çocuklarının evlilik yaşını on dört, erkeklerin evlenme yaşını on altı olarak belirlemiş. Dikkat ederseniz demek ki Hristiyanlıkta, Yahudilikte, zaten Budizm, Hinduizm, dünyadaki bütün totem dinleri katmıyoruz. Hepsinde de o dönemde de şu anda da evlilik yaşı çok düşüktür. Hatta Hindistan'da, Çin'de ve başka ülkelerde hala evlilik yaşı sekiz ondur. sekiz on yaşında kız çocuklarını evlendiriyorlar. Hatta Avrupa'da çingeneler hala on bir on iki yaşında kız çocuklarını nişanlandırıyor. dokuz yaşlarında nişanlandırıp on on iki yaşlarda evlendirdiklerini de biz biliyoruz. Yani tabiri caizse bunun en büyük örneği Bizans İmparatorluğu'nun kalkıp Orhan Bey, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu kabul edeceğimiz Orhan Gazi, Osman Gazi'nin oğlu Orhan Bey'e oğlu olan haliyle on yaşında kız çocuğunu onunla evlendirmesi bile demek ki o dönemde evlilik yaşı buymuş. Hatta bu altı yüz elli sene önceki bir durumdan bahsediyoruz. Yani demek ki onlar böyle evlendiriyorlarmış. Yani bu Peygamber aleyhissalatü vesselam'a has bir durum da söz konusu değil. En önemlisi Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe annemizle de mutlak olarak on yaşında evlendiğine dair de mutlak bir delil ve senet yok. İhtilaf büyük. İhtilaf büyük olmasından dolayı birilerinin kalkıp da işte İslam'ı nasıl karalayacağız, dini nasıl kötüleyeceğiz, Müslümanlara nasıl çirkin iftiralar atacağız diyerken Böyle şeyleri bahane ederek ne yapmaları? Dile getirmeleri. Eğer bu çok büyük bir ayıp olmuş olsaydı en önemlisi Peygamber aleyhissalatü vesselamın o dönemde muazzam bir şekilde düşmanlığını yapan kimler? Ebu Cehiller, Ümme bin Halefler ve ona benzeyen o zalimler, müstekbirler, o peygamber düşmanları bunu yaygaraya verir, büyük bir mesele gibi anlatırlardı. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın Zeynep'le evliliğini münafıklar çok dillendirmiş. Veya bazı sahabelerin o günkü Mekke toplumuna muhalif bazı yaptıkları fiillerini muazzam bir şekilde abartmış. Bunu bir fitne sebebi yapmışlardır. Ama hiçbir kimse Mekke toplumunda ve sonra gelen dönemlerde de peygamber düşmanlığı yapan toplumlar da dahil olmak üzere oryantalistler de içinde kimse Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe ile olan evliliğini ne yapmamış? Dile getirmemiş, dile getirme ihtiyacı da duymamış. Neden? Çünkü inandıkları değerlerde de evlilik yaşı on bir on iki olduğundan dolayı hiçbiri bunu kötüleyememiş. Kötülese Hristiyanlara derlerdi ki e sizde de on iki yaşında evlilik var. Bakın sizin İncil'deki hükmünüz kilisenin meselesi on iki yaştır. Ve Yahudilere derlerdi ki siz de kız çocuklarını on iki yaşında evlendiriyor, on üç yaşında da erkekleri evlendiriyorsunuz. E Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın da on dört yaşında, on beş veya on altı veya on yedi yaşında Hazreti Ayşe validemizle evlenmesini de hiç kimse ne yapamıyor? Dile getirme ihtiyacı duymuyor. Ama günümüzde kendini ne laik, ne komünist, ne ateist, ne deist, ne olduğu belli olmayan, tabiri caizse hayatları uçkurları olan insanların kalkıp da Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı böyle anlamsız, manasız şeyler üzerinde kirletip dine saldırmaları bile aslında bu insanların tamamen tabiri caizse ruhlarını şeytana satmış, şeytanın kullandığı kuklalar ve oyuncaklar haline aldıklarının bir göstergesi. Hiç kimse konuşmazken onların konuşması sadece peygambere olan nefretin, düşmanlığın neticesi. Çünkü o günkü şartları göz önüne getirmeden, o günkü o toplumu bilmeden kalkıp belli şeylerle Peygamber aleyhissalatü vesselam'a saldırmak bile onların ahmaklığından başka bir şey değil. İşte evlendiğini gösterecek olursak zaten genel kanunun dünyada o dönemde evlilik yaşı on bir, on, on iki gibi olarak tarif ediliyor. Dahası kadınların erken yaşta evlenmesi sadece geçmişte ve bazı toplumlarda veya bazı dinlerde değil. Günümüzde Asya'da, Avrupa'da, özellikle Portekiz, İspanya'da, hatta Birleşik Amerikan iç kesimlerinde dağlık bölgelerde hala görülebilen bir uygulamadır. Örneğin Doğu Avrupa'da Çingenelerin evlenme üç dört yıl önce dokuz yaşında çocuklarını nişanlandıkları bilinmektedir. En önemlisi Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe validemizle evlenmeden önce ne yapmış? Hazreti Ebubekir kızını başka biriyle nişanlandırmış. Ve bu insan ne yapmış? Sonradan işte benim oğlum da Müslüman olur, benim inancımı terk eder korkusu ve endişesiyle ne yapmış? Nişanı atmış. En önemlisi Hazreti Ayşe validemizin nişanlandığı zamanın Hazreti Ebubekir'in İslam'a girmeden önceki bir zaman olması lazım ki Çünkü biliyorsunuz İslam hukukuna göre evlilikte asla bir Müslüman kız bir müşriye, bir kafire ve bir Hristiyana veya bir Yahudiye de verilmez. Bu dinin mutlak yasağıdır. Bütün İslam hukuku, bütün şariler, bütün fıkıh ve kelamcılar hepsi bu konuda icma etmiş. Bir Müslümanın, bir Müslüman kızın Müslüman olmayan bir toplumdan herhangi kimseye evlen, evlenmesi caiz ve meşru değildir. İslam buna asla izin vermez. Arap toplumu insanların yaşı genelde tahmini olarak biliniyordu. Tahmin edilirdi. İşte bazı alimler diyor ki belki diyor Hazreti Ayşe diyor, yani ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'la evlendiğim zaman görünüş itibariyle, çünkü Araplarda şöyle bir durum vardı. Şimdi baktığınız zaman giderseniz Mekke Medine'ye Arap kadınları kiloludur. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde de Arap toplumunda şu çok önemliydi. Zayıf olmak makbuldü. Onun için kadınlar yemiyor, içmiyorlardı sırf kilo almamak için. Ondan dolayı Hazreti Ayşe validemiz bile kendisi kendisinden özellikle ifk hadisesiyle alakalı konuştuğu zaman ne diyor? Ben diyor çok çok az kiloluydum. Yani neredeyse dokuz on yaşında bir çocuğun kilosundaydım diyor. Ondan dolayı beni kaldırdıkları zaman hissetmemiş, bırakıp gitmişlerdi. Ve en önemlisi biliyorsunuz Peygamber aleyhissalatü vesselam savaşlara on dört yaşının altında çocukları asla götürmemiş. Götürmediği halde Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe validemizi bir iki sefere götürmesinin sebebi de zaten yaşının büyük olmasıdır. Küçük olmasından dolayı değildir. En önemlisi erkekler için geçerli olan şartın kaidenin kız çocukları için de geçerli olduğunu biliyoruz. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu yapmış ve yapmıştır. Genelde tahmin olarak bilinir. Ancak bu yolla yaşın veya doğum tarihinin tam olarak tespiti gerçekten güçtü. Hazreti Ayşe'nin vefat tarihinden yaşı çıkarıldığına yaklaşık olarak doğum tarihi bulunabilir. Kaynaklarda Hazreti Ayşe annemizin ölüm tarihi Hicri altmış beş veya altmış dokuz arasıdır. altmış beş, elli, elli altı ile elli dokuz arasındadır. Yani ortada dört yıllık bir kayıptan bahsediyoruz. Ölüm yaşı altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz olarak tahmin ediliyor. Alimler ihtilaf etmiş bu konuda demişlerdir. Bu yüzden Hazreti Ayşe'nin doğum tarihini tespit etmek çok zordur. Hazreti Ayşe'nin doğumu Hazreti Peygamberle evli, evliliğinin dokuz yaş olarak kabul edenlere göre Bisset'ten dört yıl sonra, evliliğin on yedi ve on sekiz kabul edenlere göre ise Bisset'ten önce Hazreti Ayşe validemizin doğduğunu söylerler. En önemlisi Hazreti Ayşe validemiz Kur'an'dan bazı ayetlerin nüzul tarihini biliyor ve bunlar da neredeyse hicre, hicretten altı, yedi, sekiz sene önceki ayetlerdir. Bundan dolayı ulema da bu konuda ihtilaflarını dile getirmişlerdir. Aynı keza Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'ye hicret ettikten sonra Mescid-i Nebevi inşa ettiği ve eşleri için de mescide bitişik odalar ekledi. İşte bu odalardan birisi de Hazreti Ayşe içindi. Hicretten yedi sekiz ay sonra da Hazreti Ebu Bekir Peygamber aleyhissalatü vesselam'a Ayşe için yanına neden eşini yanına almadığını sormuş. Yani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ayşe annemizin babası Hazreti Ebu Bekir Peygamber aleyhissalatü vesselam'a diyor ki neden eşini almıyorsun yani? Neden sen sonuçta nişanlanmışsın, üç dört senedir nişanlısın. Neden eşini almıyorsun deyince Nebi aleyhissalatü vesselam parasının olmadığını, olmadığından dolayı mehri karşılayamadığını söyleyince Hazreti Ebu Bekir bizzat kendisi ona borç para vererek bu evliliğin, sağ, evliliğin olmasını sağlamış. Bu borç parayla Hazreti Ayşe'nin mehri ödenir ve evlilik gerçekleşir. Evlilik merasimi gayet sade bir şekilde de yapıldığı rivayetlerde bildiriliyor. Yani en önemlisi buna göre bak bazı rivayetlerde deniyor ki Hazreti Ayşe validemiz Peygamber aleyhissalatü vesselam ile nişanlanmadan önce Mutim bin Adi'nin oğlu Cübeyr ile nişanlıydı. Şimdi bu bunlar şey yapıyor yani. Hatta bazı alimler şunu da söylüyor. Diyor ki Hazreti Ayşe validemiz işte ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'la nişanlandığımda altı, evlendiğimde dokuz yaşındaydım sözünü kullanmış ya. Onlar diyor ki aslında kastettiği budur. Neyi kastetmiş? Demiştir ki yani ben evlendiğim zaman kendimi yani böyle cüssü olarak, boy olarak, pos olarak, kilo olarak, olarak bu yaşta bir çocuk gibi görüyordum. Öyle bir cılızdım, küçüktüm, zayıftım demiş. Bunlar ise bunu bir ne olarak tarif ediyor? Sanki Nebi aleyhissalatü vesselam gitmiş altı yaşında bir kız çocuğuyla nişanlanmış, dokuz yaşında da evlenmiş olarak tarif ediyorlar ki bu da kendi başına bir çelişkilerle dolu. Neden çelişkilerle dolu? Çünkü ulema bunu tarif ediyor. Yani altı yaşında Peygamber aleyhissalatü vesselam'la nişanlanmış bir kadının, bir kızın diyelim veya bir çocuğun diyelim, öyle tarif edelim. Nasıl oluyor da Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan önce başkasıyla nişan atmış, nişanlanmış, bir müddet nişanlı kaldıktan sonra babası tarafından nişanı attırılmış. Çünkü en önemlisi burada bir çelişki var değil mi? O zaman öbürüne bir yaşında, iki yaşında mı vermişler yani? O da kendi başına bir problem. En önemlisi Arap toplumunda peşi, beşik kertmesi kavramı yok. Araplarda mesela bizde eski toplumlarımızda vardı. Anadolu'da, Güneydoğu'da mevcuttu. Adamlar beşikteyken bunları beşik kertmesiyle birbirlerine veriyorlardı. Ama Arap toplumu bunu kabul etmiyor. Araplarda evlenmek için mutlaka aybaşı görmesi, balik olma şartı koyarlardı. Ki bu onların kendi kültürlerinde, müşrik kültüründe olan bir şeydir. Ve deniliyor ki Mutim bin Adi'nin oğluyla Cübeyr ile nişanlıydı. Mutim'in ailesi Müslüman olan Ebu Bekir'in kızını, oğlunu almaktan vazgeçince Hazreti Ebu Bekir kızını Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'la nikahladı. Yani vazgeçti, nikahladı. Hazreti Peygamber Ayşe, Hazreti Ayşe'nin nikahlandığında altı yaşındaysa nübüvvetten dört yıl sonra doğmuş olmalıdır. Daha ilk günlerde Müslüman olmuş Hazreti Ebu Bekir'in putperest bir aileye kızını gelin vermek üzere anlaşmış olması bu şartlar altında da mümkün değildir. Çünkü yani eğer Peygamber aleyhissalatü vesselam'a Hazreti Ebubekir iman ettikten sonra kızını götürüp Mutim'in oğlu Cübeyr ile nişanlamışsa, ki bu mümkün değil. Neden? En önemlisi şöyle bir durum söz konusu. Allahu Teala ilk günden itibaren müşrikler olan münasebetlerde evlilik meselelerini netleştirmiş. Müslüman asla bir müşriye çocuğunu veremez, kız çocuğunu veremez. Erkek oğlunu da bir müşrik alamaz. Bu Allahu Teala mutlak yasakladır. Ama o diyor ki hayır, Ebu Bekir Müslüman olmadan önce bu nişanı yapmışlar ki kendisi Müslüman olduktan sonra bu sefer bu iki aile arasında ihtilaf çıktı. Müşrik olan dedi ki Ebu Bekir Müslüman oldu, yarın ben bunun kızını alacak olursam bunlar benim çocuğumu da İslam'a sokacak, benden koparacaklar. O endişe ve korkuyla ne yapmıştır? Hazreti Ayşe validemizle olan nişanını bozmuş. Bozdurtmuş yani. Bunu da alimler çok güzel bir şekilde değerlendirip dile getiriyorlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir putperest bir aileye kızını gelin vermek üzere anlaşmış olması bu şartlar altında kesinlikle mümkün değil. Anlaşılan odur ki Hazreti Ayşe validemiz Hazreti Ebubekir'in Müslüman oluşundan epey önce putperest bir aile tarafından istenmiş ve babası bunu kabul etmiş. Eğer bu istek Hazreti Ebubekir'in Müslümanlığı kabulünden sonra olsaydı peygamber dostu bir peygamber dostu bir Ebu Bekir kızını putperest bir aileye asla vermeyecek, vermezdi de. Çünkü bu Allah'ın yasakladığı bir hakikattir. Diyor ki öyledir zaten, hepimiz biz bunu çok iyi biliyoruz. Evet, peygamber dostu bir bir Ebu Bekir kızını putperest bir aileye asla vermeye kalkmazdı. O halde Hazreti Ayşe Müslümanlığı zuhurundan önce doğmuş ve hatta o sıralarda bir aile tarafından gelin edilmek üzere istenecek duruma gelmişti. Hazreti Ayşe'nin İslam'ın zuhurundan en az beş altı yıl önce doğmuş olduğu kabul etmek gerekir ki buna göre de Hazreti Ayşe'nin peygamber tarafından istendiği sıralarda yaşı ya on dört ya on beş yaşlarında olması icap eder demişlerdir. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın Hazreti Ayşe validemizi istediği o dönemin ya on dört ya on beş yaşında olduğunu söylüyorlar. Neden söylüyorlar? Çünkü alimler bunların yaş şeyini çıkarıyor. Yaştan diyorlar ki ya kardeşim, Hazreti Ayşe validemiz kendi ablası olan Hazreti Esma'dan on sene küçüktür. Kendisi hicret ettiğinde yirmi yedi yaşındaydı. Bak dikkat ederseniz yirmi yedi yaşındaydı. Eğer Hazreti Ayşe validemiz ondan on sene küçükse yirmi yediden on sene çıkardığınızda on yedi kalıyor. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber Hazreti Ayşe validemizin hicret tarihi, yani Medine'ye gidip Nebi aleyhissalatü vesselam'la evliliği on yedi yaşlarına mütakibi, yani on altı on yedi demiş. Bazıları daha ileri gitmiş, demiş ki on sekiz on dokuz da olabilir. Hatta yirmiye de ayak basmış olabilir. Şöyle bir durumdan bahsediyor. Ama kesinlikle Peygamber aleyhissalatü vesselam'la evliliği on dört veya on beş yaşında olduğu biliniyor. Hatta ulemanın bir kısmı diyor ki Nebi aleyhissalatü vesselam ve Ayşe validemiz Hazreti Ayşe on dört yaşındayken Nebi aleyhissalatü vesselam evlendiğini söylüyor. Bu grubun bir başka delili ise Hazreti Esma'nın ölüm yaşı ve